Şöyle diyor Aşık Veysel.
Koyun kurd ile gezerdi, fikir başka başka olmasa.
Hakim Bey, kocam işsiz efendim.
Evet, işsizim.
Kabul ediyor adam işsiz olduğunu.
İçkisi var, kumarı var.
Var mı lan?
Var.
Varım diyor. Aman var diyor.
Ayrıca da kocamın iktidarı yok efendim.
Aa, bu çok ağır suçlama. Bak ne diyor seninki?
Doğru söylüyor hakim bey. Ama sorarım size. Bir adamın iktidarı yok diye, işi yok diye, içki içip kumar oynuyor diye illa o adamı boşamak mı lazım hakim bey?
Ben bu adamı on yıldır çekiyorum hakim bey.
Ulan bulmuşsun benim gibi bir pırlantayı, bir de şikayet ediyorsun.
Şşt! Geç bakayım yerine. Alo. Sana diyorum pırlanta. He, yaz kızım. Boşuyorum ben bunları, anlaşıldı mı? Çünkü adam ağzıyla pilim şarj olmuyor diyor lan. Hayret bir şey yani. Ee, yani adamı arıyorsun, cebine ulaşamıyorsun. Laf mı? Böyle evlilik olur mu? Öteki dava.
Neşetoğlu Ayça, Mahmutoğlu Mahmut mahkemeye.
Neymiş bu lan? Boşanma davası.
Boşanma davası, evet.
Acayip arttı Aynur. Boşanma davaları acayip arttı. Öyle değil mi?
Evet efendim.
Evet efendim. Millet patır patır boşanıyor. Yani çekirdek aile diye bir şey kalmadı Aynur'cum. Yani bunun çekirdeğinden alıp yetiştirmek, aileyi yeniden oluşturmak lazım. Evet, evet.
Biz boşanmak istiyoruz hakim bey.
Biz boşanmak istiyoruz hakim bey.
Öyle olmaz kızım. Aynur öyle değil mi?
Evet efendim.
Evet efendim. Tek tek konuşun. Kızım sen konuş.
Ben hemen, derhal şu anda boşanmak istiyorum efendim.
Yavrum o yıldırımı olan nikah. Boşanmanın yıldırımı yok.
Daha fazla dayanmaya gücüm yok efendim. Oysa biz çok güzel başlamıştık. İlk zamanlar her şey çok iyiydi.
Abicim bizim mesleğin kötü tarafı da bu ya. Herkes son zamanlarındaki didişmeyi anlatıyor. Lan şu baştaki cicim aylarını anlatsanız da biz de mübaşirle tatlı tatlı dinlesek ya, değil mi Aynur?
Evet efendim.
Aynur sen her lafa karışma kızım. Sen ne diyorsun Mahmutoğlu Mahmut?
Ben boşanmak istiyorum efendim.
Peki sebep ne? Niye boşanmak istiyorsunuz? Şahsi merakımdan sormuyorum, kanun sor diyor.
Efendim, aileler arasında anlayış farkı var.
Bunu yeni mi anladım Mahmut?
Gerçek yüzlerini saklamışlar efendim.
Onu asıl size söylemeli.
Ya bir dakika, bir dakika. Bir dakika abi. Şimdi hadi ben birazcık anladım diyelim. Bak mübaşir aval aval bakıyor, hiç anlamadı. Sen anladın mı Aynur?
Hayır efendim.
Tabii hadi Aynur'u sayma, biz ikimiz de anlamadık. Şunu başından güzel güzel bir anlatı bakayım.
Efendim, karımın annesi, yani kayınvalidem türbanlı.
E ne olmuş? Senin annen de türbanlı.
Hayır efendim, benim annem sıkma baş. Normal başörtüsü takıyor, onu da alttan sıkıyor.
Çocuğum ne var bunda? İstediği gibi takar kadın, sana mı soracak?
Biz senin babana bir şey demedik ama beyefendi.
Babasının nesi var?
Kendi söylesin.
Babanın nesi var lan?
Babam laik.
Devamında söylesene, aynı zamanda çağdaş ve Atatürkçü.
Ee?
Bunun babası dinci diye böyle yapıyor efendim.
Dinci değil beyefendi, dindar. İkisi aynı şey değil.
Dayına ne buyrulur hanımefendi? Bunun dayısı darbe yanlısı efendim.
Canım dayısı darbe istiyor diye kızcağızın suçu ne?
Ayrıca da amcası federasyon istiyor.
Ama senin teyzen de ikinci cumhuriyetçi.
Senin abin de yandaş medyayı takip ediyor.
Sizin sülaledeki bütün erkeklerin böyle seyrek seyrek bıyığı var.
Yahu Allah Allah! Ya ne oluyor bize be? Yahu siyasetçiler üç beş tane oy fazla almak için birbirlerine tezek atabilirler. Sen şusun sen busun diyebilirler. Onlar sırça köşkte oturuyor. Onların tuzu kuru. Biz aynı kazanda kaynıyoruz. Siz boş verin onları. Oyuna gelmeyin evladım. İnsan böyle ayrılır mı hiç? Niye bölünüp, bölünüp bölünüp de parçalanıyorsunuz abi? Kim neresini örterse örtsün, kökümüz aynı be çocuğum. Hadi, hadi canım, öpüşüp barışın. Bütün millet öpüşsün barışsın, hadi gözünü seveyim. Bir yastıkta kocayın hepiniz. Benim de tepeme attırmayın.